Mitoz ve mayoz bölünmeyi bitirdik. Kromozom sayısı ve D N A miktarı ile alakalı şu anlamda mitoz bölünme ve mayoz bölünme arasındaki farklara bakalım. Kromozom sayısı için bakıyorum. iki N kromozomlu bir canlı olsun elimde. Mitoz bölünme geçirdi. Yine iki N kromozomlu iki yeni hücre oluşturuyorum ve mitoz bölünmede kromozom sayısının değişmediğini söylemiştik. Mayoz bölünmeye bakıyorum. iki N kromozomlu bir canlı mayoz bölünme geçirdiğinde mayoz bir sonucunda ben homolog kromozomları ayırdığım için N kromozomlu iki yeni hücre oluşturuyorum. Çünkü homolog kromozomların bir kısmını bir hücreye, yani ya da şöyle diyelim yarısını bir hücreye, diğer yarısını bir hücreye aktarıyorum. Mayoz iki gerçekleşirken mayoz ikide ise ben bu evrede kardeş kromatitleri ayırdığım için mayoz iki sonucu kromozom sayısında bir değişiklik olmayacak. Yani mayoz sonucu iki N kromozomlu canlıdan N kromozomlu dört yeni hücre oluştu. Mitoz bölünmede iki N kromozomlu canlıdan yine iki N kromozomlu iki yeni hücre oluşmuş oldu. Mayoz bölünmede neden kromozom sayısı yarıya indi? Burayı tekrar söylüyorum. Çünkü mayoz birde homolog kromozomları birbirinden ayırdık. Kromozomların yarısı bir hücreye, yarısı diğer hücreye geçiş yaptı. D N A miktarına bakalım. D N A miktarı da yine önemli bir kısım. Mitoz bölünme ve mayoz bölünmenin D N A miktarı arasındaki farka bakalım. Bir hücrede X kadar D N A miktarı olsun ve interfaz evresinde D N A replikasyonu gerçekleşecek. D N A miktarı iki X oldu, iki katına çıktı. Bu iki X D N A'nın X kadarı bir hücreye, X kadarı diğer hücreye geçiş yapacak. Mayoz bölünmede ise başlangıçta iki X kadar D N A miktarım olsun. Yine interfaz geçirdim. D N A miktarını iki katına çıkardım. dört X kadar D N A'm oldu. Mayoz bir sonucu bu D N A'ların iki X'ini bir hücreye, iki X'ini diğer hücreye aktardım. Ve mayoz iki gerçekleşirken de yine elimde olan iki X kadar D N A'nın X X hücrelere paylaştırmış oldum.